Çekmeköy Web T V ekranlarında Ailem Bilir'in yepyeni bölümüyle yine sizlerle beraberiz. Bugün Bolat ve Şimşek ailelerinin evlerine konuk olacağız. Eğlenceli bir yarışma olacak, güzel bir yarışma olacak. İki güler yüzlü ailemiz bizle beraber olacak. Bir de sürpriz konuğumuz olacak. Eğer hazırsanız Ailem Bilir tüm heyecanıyla başlıyor. Çekmeköy Web T V'de Ailem Bilir'e başlıyoruz. Bugün yine iki değerli ailemiz bizle beraber, Bolat ve Şimşek aileleriyle beraber olacağız, yarışacağız. Neler söyleyeceksiniz? Bizi nasıl gördünüz, nasıl buldunuz? Eğlenecek misiniz? Ne düşünüyorsunuz Çekmeköy Web T V ve Ailem Bilir hakkında?
Herkese merhabalar öncelikle.
Merhabalar.
Ee, ismim Yunus, eşimin ismi de.
Merhaba.
Sinem ben.
Ee, bu yarışmayı daha önce takip etmiştim, başvurmuştuk. Fakat nasip bugüneymiş. Abdullah Bey ve Tolga Bey ile beraber bu akşam güzel bir geceyi planlıyoruz. Ee, Tolga Bey'e, ekibine ve Sayın Ahmet Poyraz'a buradan çok teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Evet.
Ya bu pandemi döneminde e, bizlere böyle bir ayrıcalık tanıdığı için, evlerimize neşe getirdikleri için ve konuk oldukları için e, teşekkür ediyoruz.
Çok şımartıyoruz.
E, bu arada komşumuz <laughs> Abdullah Bey ve ailesine başarılar
Vallahi.
Evet.
diliyorum.
Çok
Başarılar diliyoruz.
Çok teşekkürler.
teşekkür ederiz.
Harika. Hadi bakalım. Şimdi Bolat ailesini dinleyelim.
Evet, iyi akşamlar diliyorum herkese. E, eşimle ben de sağlıkçıyız. altı aydır evliyiz. altı aydır da Çekmeköy'de oturuyoruz. E, başarılar diliyorum.
Bakalım ne olacak? Gerçekten Bolat ailesi mi kazanacak, Şimşek ailesi mi?
Bakalım.
Hazırsak sorulara geçiyoruz. Eski Türk filmlerinde, şimdi düşünün eski Türk filmi. Birbirini seven iki kişinin hayalindeki evin panjurları ne renkti?
<laughs>
Sana güveniyorum. Sana güveniyorum.
Acaba birbirini seven iki kişinin hayalindeki o muhteşem, huzur dolu, mutlu yuvanın
Acaba o muydu ya?
Neydi?
pencerelerinin panjurları ne renk?
Abdullah Bey'e kopya vermeyelim aman.
<laughs> Komşumuzla torpil geçecek.
<laughs> Abdullah Bey yardımcı olabiliriz.
Yazdık mı?
Çok zorlanıyoruz. Şu an biraz düşünmeye vaktimiz var.
Evet. Biz yazdık.
Biz hazırız.
Hazırız.
Tamam. Hadi o zaman görelim cevapları bakalım. Acaba <laughs>
Oo, bunlar var hayali. <laughs>
Pembe. Hayalinizdeki ev bu mu Bolat ailesi?
Evet.
Evet.
<laughs>
Herkesin hayalinde bir müstakil ev vardır.
Evet, müstakil ev gerçekten.
Tabii tabii.
Allah nasip eder. İnşallah o pembe panjurlu eve iki ailemizde
Aynen.
İnşallah.
İnşallah.
ve onar puanla iki ailemize de yarışmaya hoş geldiniz diyelim. on puan, on puan, on puan. Şampiyon Bolat ailesi ve Şimşek ailesi.
Bence kapatabiliriz.
Hayır, bir dakika.
Bu kadar yeterli.
Çocukların hayal gücünü geliştirmeye yarayan küçük parçaları böyle üst üste yan yana alt alta birleştirerek yeni objeler oluşturmak için tasarlanan oyuncağın adı nedir?
Şey.
Yani böyle küçük parçalar var. Tuğla gibi diziyorsunuz, çatısını falan yapıyorsunuz. Küçük adamları da var bunların. Hatta filmi de yapıldı.
Aynen, aynen, aynen. Of.
Filmi de yapıldı.
Filmi de yapıldı.
Biri var, ikisi var.
Filmi de. Bina mina yapıyorsun. Geçirmedi böyle.
Yani.
Geçiriyor. Bu o mu?
Dört oluyor,
Hani büyük büyük geçen gün Berat Eli'yi alacaktık.
uzun oluyor, sekizlisi oluyor. Yazdık mı? Tamam.
Hayır.
Hadi o zaman bakalım görelim doğru cevap var mı?
Evet.
Ha tamam.
Tamam. Evet. Lego, Lego.
Evet, bizim çocukluğumuzun <laughs> en güzel
Doğru cevap tabii ki Lego.
Yalnız Yunus Bey bizden görünce aa tamam dedi.
parçaları.
Yani hani doğru olup olmadığına bakmadı.
Hem fikirmişiz.
Soru şu. Van Gölü üzerinde bulunan ve üstünde bir de tarihi kilise bulunan adanın adı nedir? Van'da meşhur bir ada zaten.
Yazmış gibi yapın.
<laughs>
Hı hı.
Van.
Bolat ailesinin elini takip edin.
Yani,
Ne yazıyor acaba? Ona bir bakın.
<laughs>
yani çok emin değilim.
Şey yaz yani.
Ee, böyle bir kulak aşinalığı var.
Şey yaz.
Ya normalde ben seyahat etmeyi çok severim. Van'a gidemedim ama birçok yeri gezme fırsatım oldu.
on sekiz ülke. Birçok yer dedi on sekiz ülke.
on sekiz ülke.
Oo maşallah.
Neden gezdiniz o kadar?
<laughs>
Sallayalım bari.
Harika.
Ee, işte
Ya sağlık seyahatine gittik. Eşimle ben Afrika'ya gittik. Onun haricinde o kendi gezi turları da yaptı.
Niye bu?
Yok yani.
Harika. Tebrik ederim. Görelim cevapları. Bakalım sallananlar tuttu mu?
yani çok emin ol.
Unutanlar, aşinalar.
Bakalım. Biz bunu biz bunu göstermeyelim.
Hayır buyurun buyurun. Buyurun kalemim burada.
Ne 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 ne.
<laughs> Çevir.
Hayır ya.
Akdamar Adası, Van Adası. Doğru cevap tabii ki bir tane var. O da Bolat
Buyurun.
Tabii ki komşumuz.
ailesi geldi. Ak-
<laughs> Tebrik ediyoruz.
Tolga Bey çekilmek istiyoruz.
<laughs>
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 Bırakıyor musunuz yarışmayı?
Yok yok.
Devam.
Şaka diyorum. Bu, bu eğlenceyi kaçırmak istemeyiz. Devam edelim lütfen.
Teşekkürler.
Atasözüne göre el elin eşeğini nasıl arar?
Evet, çok basit.
El elin eşeğini bir şey yaparak arıyordu.
El, elin eşeğini.
Nasıl arar?
Düşünelim bakalım.
Hı?
Yaz yaz.
Emin misin?
Acaba el, elin eşeğini nasıl arıyormuş?
Hayır canım.
Merakla bekliyoruz. Gerçekten öyle oldu genelde.
Hazırız.
İstisnalar dışında böyle oldu.
Tamam yaz.
Şimşek ailesi
Ama evet şu an küçük bir sağlık herhalde.
Boşuna çalıştık ya.
<laughs>
Vallahi boşuna çalıştık.
bir de ders çalışmışsınız valla.
Hadi antrenman yapalım dedik de bir işe yaramadı sanırım ya.
Hadi görelim bakalım cevapları.
Hatta ben söyleyebilirim.
<laughs> El, elin eşeği türkü söyleyerek
Ya evet.
Biz göstermeyelim ya.
ne yapalım?
Siz ne
Bizimki de biraz
Ne yapalım?
yazdınız?
Bağırarak.
bizimki de biraz <laughs>
Yani aslında nameyle beraber türkü olabilir o ama
bizimki de biraz söylüyor.
Ya bağırarak şarkı söylüyordur, onu demek istemiş.
Bağırarak söylese olmaz mı ya?
Evet, evet.
bağırarak türkü söylüyor da olabilir ama öbür tarafta türkü söyleyerek, türkü çağırarak olunca tabii haliyle kaçamıyoruz yani.
Tabii. <laughs>
Bolat ailesi on puanı kazandı.
Evet.
Eksi yirmi.
Geçiyorum beşinci soruya. Beşinci sorumuz şu. Ha yine çocuk sorusu. Hadi bakalım.
Ho.
Çizgi film. Çocukların çok sevdiği çizgi filmde. Gerçi şimdiki çocuklar çok bilmiyor olabilirler bu çizgi filmi ama çocukların çok sevdiği çizgi filmdeki sevimli hayaletin adı nedir?
Ay, en sevdiğim çizgi filmdi çocukken.
<laughs>
Biz yani şu anki çocukların değil de yani biraz daha geçmiş dönemdeki çocuklar
Evet.
Bizim çocukluğumuz işte.
olarak. Aynen.
Şimdiki çocuk...
Hatta şurada çarşaf var. Çarşafla yapabilirim.
Gösterelim.
Gösterelim yani bize şey kalmadı.
Tamam. Hadi o zaman. Yazdım Bolat ailesi de. Hadi çevirelim.
Bizim Casper'ımız daha güzel.
<laughs> Evet.
<laughs> Bizim Casper bizimki.
Onlar daha güzel çizmiş.
Gel.
Bizim Casper'ımız
Bence de ailesi Casper daha güzel oldu bu sefer. Onar puan iki ailemize de. Beş soru. Bolat ailesi elli puan. Kayıp yok. Şimşek ailesi otuz puan. Çalışmıştık değil mi Çekmeköy Belediyesi'nin web sitesini, Facebook'unu, Twitter'ını, YouTube'unu.
tabii tabii.
Evet evet.
Hadi geliyor.
<laughs>
Çekmeköy Belediyesi'nin gençler için hazırladığı Teneffüs Dergisi'nin son sayısında, yani otuz dördüncü sayısında Çekmeköy Belediyesi'nin web sitesinin ana sayfasında da bu var.
Tamam.
otuz dördüncü sayısının kapağında yer alan halk ozanı kimdir?
Kapak. Şey.
Değil. Hadi bakalım ki.
<laughs> Abdullah Bey.
Yani. Halk ozanı, bir tane halk ozanı
Biliyor musun?
Tabii.
yazalım.
Yok ya.
Ne bu da halk ozanı?
Hayatım.
Bir hayvan vardı galiba.
Hayvan mı? Yok ya. Kafa, kafa karıştı.
Halk ozanı günümüzde yaşayan bir halk ozanı mı?
Yaşayan mı? Hayır değil.
Halk ozanı.
Evet, tamam. O zaman sallayalım.
Bir
O vardı ya.
Ozan değil.
tanesini yazalım belki tutar.
Ben baktım.
Emin misin? Halk ozanı değil. Yani
Aa,
Aşık Veysel. Aşık Veysel. İki tane Aşık Veysel cevabı. Acaba doğru mu?
lütfen ya.
eşim Nasrettin Hoca'yı görmüş ama dedim.
Ya bir tane şey vardı ya.
<laughs> Ozan değil o.
Aşık Veysel doğru cevap.
Oo.
Oo.
Yani ama
<laughs> Dedim ben sana. <laughs> İyi ki değiştirmiş.
Yani Nasrettin Hoca halk ozanı mı ya?
Ya ben bir tane şey gördüm orada.
Evet.
Hayır, halk ozanı.
O resmini aldanmış, onu hatırlıyor.
Ha, resme aldandım. Bir eşek vardı orada, şey binmişti. Nasrettin
<laughs>
O elin eşeğini arıyordu orada.
Hoca binmişti. <laughs>
<laughs> Bizim bağırarak.
bağırarak arıyordu bir de.
Bağırarak.
Şimdi size bir e, şarkı dinleteceğim. Bu şarkıyı söyleyenin kim olduğunu bakalım bilebilecek misiniz? Dinliyoruz.
Ben farklı, haydi söylesen o şarkıyı. Varlıyım, havalıyım,
Geçen dinledik biz bunu.
Geçen gün arabada dinlemiştik biz galiba. Değil mi?
Evet.
O ne diyeceğim mesela?
Ha,
Trend olmuştu. Yaz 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 yaz.
biraz güneş, hayat güzel. Varlıyım ben.
Evet.
Yani o, o bunu farklı kişiler söylemiyorsa bir kişiyi biliyoruz ama.
Tamam. Yazalım bakalım.
Evet.
biz hazırız.
Umarım, umarım doğrudur. Biz de yazdık.
Tamam. Görelim.
Aa, <laughs> evet.
Rumeli Ekrem. Doğru cevap evet.
Aa,
Ah, merhabalar.
Merhabalar.
İyi akşamlar.
hoş geldiniz.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Nasılsınız?
Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkürler. Hayırlı akşamlar diliyorum.
İyi
Teşekkür
Sağ olun sizlere de.
akşamlar.
Nasılsınız, iyisiniz? İki ailemizde doğru cevap.
Ya o kadar e, lafınızı balla kesiyorum da o kadar güler yüzler görüyorum ki bak şu, şu an iki tane aile mutluluğunuz hep
Merhabalar.
Teşekkür ederiz.
daim olsun. Bak güzel yüzler gördüm. Vallahi çok mutlu oldum.
Ay. <laughs> Sağ olun.
Teşekkürler, sağ olun.
Biz de sizin
Sizler de o şekilde.
Bana, bana söylemedim ama olsun.
müziklerinizde daha çok
Teşekkür ederim yine.
<laughs>
<laughs>
Sağ olun. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Ekrem Bey, biz de sizin müziklerinizde daha çok keyifleniyoruz yani. Biz de sizin sayenizde bu keyfe ulaşıyoruz.
Evet.
Öyle söyleyelim.
Eksik olmayın.
E, buyurun buyurun, estağfurullah.
Biz vallahi sizden bir şarkı isteriz. Bir Türk bir şey isteriz. Hazır buraya kadar gelmişken.
Kesinlikle ya.
Tabii tabii.
Evet.
Var mı özel bir isteğiniz var mı? Ne okuyalım?
Vallahi
Aynı, aynı şarkıyı okursanız canlı bir sesle.
var, var, var dinlemek isteriz. Çok güzel çünkü.
Çok gezdim, çok gördüm. Göçmenim gibi görmedim. Sen farklı, ben farklı. Haydi söyle sen o şarkıyı.
Varnalıyım, havalıyım, oh ne güzel. Biraz deli, biraz dolu, hayat güzel.
Ne büyük yamuk çıkarıyor mu? <laughs>
Varnadayım ben, havadayım ben, oh ne güzel. Biraz deli, biraz güneş, hayat güzel. Varnalıyım ben, ben Varnalıyım ben.
Tamam.
Oba!
Havzalıyım ben olsun olur mu?
Ekrem Bey yeterli, yoksa kalkıp oynayacağım yani.
Vallahi
Oturduğum yerden bu kadar olabiliyor.
yukarıdan arkadaşlar halay bakın.
Bu arada bir alkışı.
Ağzınıza sağlık.
Benim şarkılar öyle valla. Ne kadar oynatsa da aslında hep yaşanmış hikayeleri anlatıyor. Balkan türküleri de böyle bir özelliği
Evet.
Aynen öyle.
var. Yani mesela kalkıp dokuz sekiz roman havası oynuyorsunuz ama bir o kadar da yaşanmışlık hikayeleri oluyor.
Evet.
Böyle güzel türkülerimiz var. Biz de işte sevenlerimize sunmaya çalışıyoruz.
Harikasınız. Çok teşekkür ediyoruz. Yayını
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Yayını aldınız. Bütün dostlarımı, kardeşlerime selamlar iletiyorum. Güzel günlerde görüşelim inşallah.
İnşallah.
Çok
Teşekkür
Teşekkürler, sağ olun.
teşekkürler.
ederiz.
Hayırlı akşamlar.
Sizi seviyorum. Hoşça kalın.
İyi
İyi
Sağ olun. İyi
akşamlar.
akşamlar.
akşamlar. İyi akşamlar. Sağ olun.
Soru şu.
Tamam.
Kahverengi hangi iki rengin karışımıyla ortaya çıkar?
Aa,
<laughs>
Güveniyorum sana.
iyi ki anaokulu <laughs> çocuğun
Çocuklar genelde zaten bu oyun hamurlarını genelde bu rengi çeviriyor.
Yok bu ya.
Yok.
No, hangi rengi karıştırırsa karıştırsınlar mutlaka kahverengiye dönüyor. Normalde biliyorsunuz on beş saniye bizim süremiz.
Tabii başlayalım oğlum. Yapacak bir şey yok.
<laughs>
Çevirelim mi?
Hadi çevirelim bakalım. Kısmet.
Ya valla.
Buyurun, buyurun Abdullah Bey, öncelik sizin.
Çevir kaldır.
Ta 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 tam.
Sarı siyah.
Yani bizde
Turuncu siyah.
turuncu sarı dedim de yani. Ne
Turuncu
Turuncu sarı.
alaka?
ara renk.
Şöyle söyleyeyim.
Turuncu ara renk diye biliyorum ben de. Evet.
Ha, arayı tamla kapatırsak hani buluruz diye yaparız.
İkisi de yanlış.
Biz kahverenginin tonlarını
İkisi de mi
Bir de
elde ediyoruz.
yanlış?
İkisi de yanlış.
yazmış. Ya.
Aa.
Neyse üzülmedim. En azından onlar da yanlış.
Hayır. Bir, bir tane renk tutan var mı peki?
<laughs>
Yok.
Siyah
Hayır.
Yok.
tutmadı. O da
Oo.
Aa, yeşil
Hiç tutmadım.
ha, yok.
var mı? Ben yeşil diye düşünüyorum. Yeşil, sarı.
Yeşil var.
Geç.
Kırmızı ve yeşil. Karışınca kahverengi.
Allah
Aa,
Aa,
Allah.
Malezya'nın başkenti neresi?
Neresi?
Nereye?
Malezya.
Malezya'nın başkenti.
Oraya gitmedim.
Sen gitmedin mi?
<laughs>
değil mi?
on sekiz ülke gittin, oraya gitmedim yani.
Yok canım, o, abartma ya.
Hatta iki tane kule var. İki tane kulenin arasında böyle köprü var bir tane.
Kesin biliyorumdur.
Aa, şey mi?
Adı, adı Petronas Kuleleri.
Abartma ya. Rezil edeceksin bizi burada.
Ne?
Yapma gözünü seveyim.
Petronas Kuleleri kulenin adı. İki tane kule.
Ne kulesi?
Petronas.
Yok, boş bizim yani. Biz evet.
Hoş mu?
Evet.
Çevirelim mi? Çevirelim yine icaben.
Hadi bakalım. Adını söyleyince
<laughs> Ya.
Acaba ne yazdık?
gelecek.
<laughs>
Havza. Tamam, bravo.
<laughs>
<laughs>
Havza bizim gönlümüzün başkenti.
<laughs>
Evet.
Ama Malezya'nın başkenti
Teşekkür ederim.
Ha, Çorum evet.
Kuala Lumpur.
Ne?
Ne?
Kuala Lumpur.
Bilemezdik yok.
Karadeniz'e has yaylı müzik aletinin adı nedir? Karadeniz bölgesine has yaylı müzik aleti.
Hanım kesin bilemez.
<laughs> Bence bilemiyorsa müdahale edin.
Kesin.
<laughs>
Ya kaçmasın bu soru.
Bir şarkısı da vardı hatta. Mısır'a benziyor canım o.
Tamam sildim.
Oğlum yaylı mı?
Al.
Sapını gülle donatacağımız bir müzik aleti.
Tulum dedim.
Neyse kopya vermeyelim.
<laughs> Hadi çevirelim.
Biz yazdık zaten.
<laughs>
Hatta gösterebilirim.
Buraya elli beş yazmalıyız.
Bakalım.
Ne? elli beş mi?
<laughs> İki ailemizden de kemençe cevabı geldi. Haliyle doğru cevap kemençe. on puan kazandı iki ailemizde. Şimdi buradan yola çıktık. Bir rota çizelim. Buradan yola çıktık. Balıkesir'e gittik. Balıkesir'e nereden gittiğimiz çok önemli değil.
Tamam.
Osman Gazi Köprüsü'nden de geçebiliriz. Çanakkale'den de geçebiliriz.
Çok
Ama deniz kenarından gidiyoruz bakın. Deniz kenarı.
Tamam.
evet.
Biliyoruz.
İşte Altınova, Altınova, e, Akçay, Burhaniye, Edremit, Ayvalık
Sahil yolu.
Evet.
sahilden gidiyoruz. O sahil yolunu takip ederek gittiğimiz zaman Balıkesir'den çıkıp hangi ilin sınırına gireriz?
Evet.
<laughs>
Sahi mi? Şey değil mi?
Çıktığımız zaman.
Çık.
Güneye doğru gidiyoruz.
Abi hangi yol o yol ya?
Başka var mı?
Ya tamam işte çıktığımız zaman.
Sahile şeridi var mı?
Var var tabii canım, deniz kenarından gidiyoruz.
Tabii ki.
Kopya vermeyelim.
Biz hazırız.
Nereye? Tamam, ailemize yazdı mı?
Biz de hazır. Tabii.
Evet.
Hadi bakalım görelim.
Umarım doğrudur.
Cevabımız ne?
Göster göster.
Bakalım.
Ailem bilir. İzmir, İzmir. Doğru cevap evet, İzmir.
Evet, çok emindim. Tabelalardan hatırlıyorum. <laughs>
Balıkesir'den tabii başka illere de gitme şansınız var ama sahil yolunu
En yakın İzmir.
Bu arada Sarımsaklı yani çok çok güzel bir yer ya
oradan o.
Evet.
Balıkesir'de.
Valla bayılıyorum hakikaten Balıkesir'e de.
Tavsiye ederim.
Oraya ayrı bir sevgim var benim.
Balıkesir'in her yeri güzel ya.
Çok seviyorum.
Evet.
Sarımsaklı bilmiyorum. Ben gittim yani çok çok güzel bir yerde yani.
En güzel yeri Ayvalık. <laughs>
Ayvalık, Sarımsaklı o civar çok iyiydi.
Ben genelde Burhaniye, Edremit tarafına gidiyorum. Ören'de. Ören'e gidiyorum.
Yani evet.
Çok sakin. Gerçekten bayılıyorum valla. Buradan da hiç alakam olmamasına rağmen seviyorum.
Çok çok iyi.
Aa.
<laughs>
Valla.
Ya İzmir de güzel mesela ama yani ben biraz daha sakin yerleri tercih ediyorum.
Yok ya Balıkesir.
Yani Balıkesir tam şahane bir yer. Tavsiye ederim Abdullah Bey bu arada.
O zaman bizim yeni rotamız belli. Balıkesir'e gidiyoruz.
Kesinlikle gidin.
<laughs> Tavsiye ediyoruz, evet. Askerlikten sonra inşallah sağ salim gidin.
İnşallah.
İnşallah.
Zaten önümüz yaz. Balıkesir'de bir tatil yaparsınız. Çocuklara günlük ya da haftalık olarak verilen paraya ne ad verilir?
<laughs>
Hadi o zaman gö- görelim cevapları. Harçlık, harçlık. Doğru cevap.
bir T L yazmış bu arada. Bonkörsünüz bayağı.
<laughs>
<laughs>
Yapmayın.
O kadar yeter.
Bir lira, bir lira eskidendi.
Tolga Bey öyle çocukları şımartmanın lüzumu yok. Yeter bir lira.
Ve yeter tabii canım.
Her gün bir lira.
Ayda otuz lira yapar. Çocuk ne yapacak otuz lira?
Kesinlikle. To- Tolga Bey'e sormak lazım. İkimiz de yani sonuçta bir baba ya da anne değiliz.
Evet.
bir lirayı kabul eder mi çocuklarınız Tolga Bey?
Vallahi etmez herhalde. <laughs> Etmez.
Yüzü, yüzüne bak.
<laughs>
Önceden küçükken kumbaraya atıyordu, hoşuna gidiyordu da şimdi artık onu da bıraktı. Direkt şey veriyor, link atıyor. Baba bunu.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Tabii.
İban.
Sonra I B A N'ı yok artık hala da. Yani link atmasını biliyor. Kısır ve çiğ köfte yapımında kullanılan bakliyat nedir? Kısır ve çiğ köfte yaparken
Yemekten niye zor sormuyorsunuz?
o zaman Bolat ailesi bilemiyor.
Şöyle.
Çok uzaklar.
Hatta şey vardı. Onun bir türküsü vardı değil mi?
Neydi?
Kaynatırlar.
Ya,
Değil miydi?
Vallahi
Cevap
Bulgur.
söyle.
verdikten sonra söylersin.
Neydi?
Galiba evet öyle bir şeydi.
hadi görelim cevapları o zaman. Bulgur, bulgur. Kısırlık bulgur mu, bulgur mu? O da bulgur.
Yanlış oldu ama bak yanlış oldu.
Ama şimdi normal bulgurdan kısır yapılmıyor. Bunu da biliyoruz.
Çiğ köfteden de esmer bulgurdan yapılıyor.
Çiğ köfteyi <laughs>
<laughs>
Çiğ köfteyi kısırlık bulgurdan yapabiliyor muyuz?
İnce olması lazım.
Evet.
Evet ince yapılıyor.
İnce lazım ama esmeri.
<laughs> Ne diyorsun Şimşek ailesi?
Yani
Biz itiraz ediyoruz.
Yapılıyor yapılıyor ya.
Biz itira- itiraz etmemiz lazım.
<laughs>
Yok.
vara gitmek istiyoruz.
<laughs> Aynen. Vara gidelim biz. Tolga Bey söz sizde.
Var, ya yok burada bu şey bir şey diyemem. Yani kısırlık bulgur bulgur yani sonuçta.
Aynen.
Evet tek kelime.
<laughs> Değişen bir şey yok. Yani
Aidat almayacağınız için kabul edebiliriz.
<laughs>
geçiyoruz on dördüncü soruya. Bunu da bilirsiniz. Şimdi size üç tane e, bir şey söyleyeceğim. Bunu duyduğunuz zaman aklınıza ne geliyor onu söyleyeceksiniz. Kapıcı Cafer, Tak Tak Sedat, Halil Pazarlama. Bunları duyunca aklınıza ne geliyor?
Kapıcı Cafer.
Tak Tak Sedat, Halil Pazarlama.
Aa ben...
Çok eski bir diziydi ya.
Değil mi?
Aynen. Herhalde ya.
Başka aklıma hiçbir şey gelmiyor. Yani hiç çağrıştırmadı başka bir şey.
Evet.
Tamam. Budur ya, ben de onu tahmin ediyorum.
Eskilerden.
Şimşek ailesi yazdı. Bolat ailesi yazdı mı?
Evet.
Hadi o zaman görelim cevapları.
Bizimkiler, bizimkiler. Doğru cevap bizimkiler.
<laughs>
on puan.
Abdullah Bey çakın.
Sorumuz şu.
Buyurun.
Bilgisayarda kopyaladığımız bir şeyi yapıştırmak için C T R L tuşunun yanında hangi tuşu kullanırız? Yapıştırmak için. Bir şeyi kopyaladık, yapıştırmak için C T R L'nin yanına ne koyarız?
Yap. Hayır.
Evet.
Aynen doğru. Ee, C T R L C ya- şey yapacaktık da.
Yazdık mı Bolat ailesi?
Yani.
Ya valla emin değiliz bu sefer. Ciddi manada emin değiliz yani.
Yanlış bilin. Yanlış bilin ne olacak yani?
Biz, ne olacak ya?
Bilebilirsiniz zaten şu an.
Zaten kazandınız.
Her şeyi siz bileceksiniz.
Ha, bir saniye, bir saniye. Hazır değil.
Cüneyt Bey size böyle yaptı diye.
Hazır değiliz.
<laughs>
Evet.
Hadi görelim cevap.
H yapabilirsiniz. Havzanın H'si. Teşekkür ederiz bu arada.
<laughs>
Bonkörlük için.
Bak
C T R L P.
Aa, değiştirdim
al işte dedim ben.
Ha B yazdım.
ya.
Ha, B yaptı,
P yazmış.
Ben V, ben V yazdım
P yapmış.
Pırasa pırasa.
sonradan P yaptı ya.
Bilerek yaptınız zannettim ben. Ben teşekkür
Yok valla
Ay yok.
ediyorum.
ilk başta ben V yazdım. Ya.
Onu da ben
<laughs>
Keşke pot kırmasaydınız.
yazmıştım.
Ya yanlış yaptın ya. Neyim kavgaya tutuşuyormuşuz burada.
Zaten ikisini hep karıştırıyorum.
Neyse on puanla.
C on puanı en azından finişte Şimşek ailesi on puanı kazandı.
Eee.
Tebrik ediyoruz. Puan durumuna bakalım. Bolat ailesi üç yanlışı var. yüz yirmi puan. Şimşek ailesi bir, iki, üç, dört yanlışı var. yüz on puan. Bir soruyla kaybettiniz Şimşek ailesi.
Plaka gelmeyecek mi?
<laughs>
<laughs> Çalıştık o kadar.
Plaka yok mu hala? Plaka. <laughs>
Ama kaç kaç yarışmada plaka soruyorsunuz?
Tamam.
İşte o yüzden, vallahi o yüzden sormadım bu sefer.
Kesin gelirdi.
Onu ben sorayım.
Hadi ya.
sıfır beş nerenin plakasıdır?
elli beşi söyleyin önce. <laughs>
<laughs>
elli beş Samsun. Bunu herkes bilir.
Adamaz.
sıfır beşi de bildi canım.
A- Amasya canım, onu biliyoruz yani.
Amasya. Evet.
Özür dilerim.
Güzel. Değiştirdik.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum.
Neyse teşekkür ederiz. Biz de ufak bir veda şeyi yazıyoruz.
Şimdi de
Öyle söyleyelim.
veda notuna bakalım hemen. Acaba Bolat ailesinden ne gelecek?
İnanın ben çok mutlu oldum ya. İyi ki katılmışız.
Evet, çok eğlendik gerçekten.
Bayağı eğlendik.
<laughs>
Yani Tolga Bey'den rol, ama Tolga Bey, Cüneyt Bey'den rol çalmış gibi oluyorum ama ilk baş onun da dediği gibi yani ciddi manada eğlenceli. Yani güzel vakit geçiriyoruz. Eğlen, oynaması zevkli, eylemi izlemesi de zevkli yani.
Evet ya, oynaması daha zevkliymiş.
Böyle organizasyonların Sayın Ahmet Poyraz eşliğinde ve belediyemiz eşliğinde devam etmesini ümit ediyoruz. Bu pandemi
Aynen.
Kesinlikle biz de katılıyoruz.
bitişinde bunları bir ortamda yüz yüze yapmak daha eğlenceli olacağını düşünüyoruz.
Aa, pandemiden sonra evet.
Evet.
İnşallah o günleri de görürüz hep beraber.
Seyirci önünde. <laughs>
İnşallah. Çok çok az kaldı ama. Yani inşallah bitiriyoruz ya bu şeyi.
Ya umar-
İnşallah.
Nerede ya?
umarız biter.
Notumuz var mı? Notumuzu görelim ya. Merak, ay, kalbim çarpıyor.
Bizim notumuz
Çok eğlendik. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.
Biz teşekkür ederiz.
Vallahi harika.
Görüşmek üzere.
Hepinize saygılar sunuyorum. Çok teşekkür ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın.
Hayırlı akşamlar.
İyi, iyi
Sağlığınıza dikkat edin.
İyi
akşamlar.
Hasta olmayın.
akşamlar.
Siz bize sağlıklı lazımsınız çünkü.
<laughs> Sağ olun.
Evet, sağ olun.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Görüşmek üzere, iyi günler.
Bolat ve Şimşek ailelerinin mücadelesini izledik. Gerçekten harika bir mücadele oldu. Çok güzel bir yarışma oldu. Çok güldük, çok eğlendik. Kazanan Bolat ailesi oldu. İkinci kez katılmışlardı. İlkinde kaybetmişlerdi ama bu kez kazandılar. Rakipleri Şimşek ailesi de çok iyi mücadele etti. Ama bir soru farkla bugün kaybettiler. Her iki ailemize de bize evlerini açtıkları için çok teşekkür ediyoruz. Ayrıca bugünkü konuğumuz Rumeli Ekrem'e de teşekkür ediyoruz. Bize zaman ayırdı ve yayınımıza katıldığı için. Siz de bu ekranlarda bizimle buluşmak, bu eğlenceyi yaşamak istiyorsanız yapmanız gereken tek bir şey var. Çekmeköy Belediyesi'nin web sitesine girip Ailem Bilir formunu doldurmanız yeterli. Daha sonra biz sizi arayacağız ve bu ekranlarda buluşup eğleneceğiz, yarışacağız. Ailem Bilir bitti. Yeni bölümlerde görüşebilmek dileğiyle. Mutlu akşamlar, hoşça kalın.